Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 12 Eylül haftasında Boğa burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen boğalar neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar, Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki haftalık çektiğim gökyüzü hareketlerini anlattığım haftalık videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisine baktığımız zaman arkadaşlar, bu hafta evet birazcık sessiz kalıp kendinizle ilgili sıkıntıya düştüğünüz şeylerle ilgili bir türlü çözemediğiniz, inatla sabitlenmiş, hani içinizden bir şeyler geliyor, evet harekete geçeyim, şunu yapayım, bunu yapayım dediğiniz noktalar oluyor ama bir türlü harekete geçemiyorsunuz, eksik bıraktığınızı düşünüyorsunuz bir şeyleri. İşte bu neyse artık bunu çarşamba günü harekete geçirmek, artık çözüm üretmek, rahatlamak, refaha ermek, maddi olaraksa evet parayla ilgili önemli bazı gelişmelerin olması sizin için söz konusu olacak. Yalnız bunu yaparken bir insanı kurban etmek, bir insanla ilgili artık hayatınızdan çıkarmanız gereken bir insanın da farkında olup bunu da ortadan kaldırmak için ciddi bir mücadele içerisine gireceksiniz gibi duruyor. Fakat <coughs> burada şöyle bir şey var. Evet, bir şeyleri harekete geçirmek zorlanıyor. Bayağı bir düşünüp taşınıp tartıp ondan sonra harekete geçiyorsunuz ama burada sanki bunu istemeyerek yapacaksınız. Yani dışarıdan kaynaklı olumsuzluklar, insanlar ne der, şu ne der, bu ne der, bunları düşünerek hareket etmeniz sizi biraz kararsızlığa itebilir, sizi biraz mutsuzluğa itebilir, sizi birazcık istemediğiniz bir noktaya götürebilir. Bunu da söyleyeyim size. Ve gelelim, ben mutluyum, mutlu bir aşkım var, ilişkim gayet iyi gidiyor. Bu hafta ne olur ama merak ediyorum diyen arkadaşlara özellikle Perşembe gününe dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Perşembe günü geçmişte gerçekleşmiş bir sıkıntının tekrarı görünüyor. Bu noktada bayağı canınız sıkılacak. Çünkü karşı taraf size bir söz mü verdi, artık bir şey mi yaptı? Bununla ilgili bir yanlışlık üzerine kuracak. Ama sen böyle haldır uldur kavga dövüş değil de ben bunun üstesinden nasıl gelirim, ben bu insanı nasıl bu konuda caydırırım kafasıyla gideceksin. Ha, karşı taraf çok şeytani davranacak. Sana söz verip bir şekilde onu şey yapacak. Belki de o bir bağımlılıktır. Yani onu yapmakla kendini yükümlü hissettiği bir tavır olarak görünüyor. Ama tekrar söylüyorum, sen bunun üstesinden nasıl gelirim kafasıyla gidersen de burada başarıya ulaşacaksın gibi duruyor.
Benim aşkım bitti, işte 6 ay oldu, 3 ay oldu, 1 sene oldu, döner mi? Hala onun beklentisi olan arkadaşlar, evet kafasında bir seçim var. İşte o Merkür Retro gerçekten çalışıyor çünkü terazide başladığı ikili ilişkilerle alakalı kafa karışıklıkları var. Ama yaşadığı kırgınlıklar, kendi içinde yaşadığı ilişki esnasındaki mutsuzlukların noktasını düşünerek bu seçimden vazgeçebilir, haberiniz olsun. Ben yalnızım. Bu hafta hayatıma bir aşk gelecek mi? Valla bence pazartesi ya da salı günü uzakla alakası olan, hani internetten tanışırsın, daha öncesinde tanışmışsındır ama uzakta yaşıyordur sen de. Böyle bir insanın gelişi söz konusu görünüyor. Fakat bunun bir hata olduğunu, zaten bu ilişkinin olmaması gerektiğini ya da senin hani bunca zamandır aşk istiyorum, aşk istiyorum, gelsin gelsin deyip durduğun, fakat önüne çıkınca da böyle bam diye karşına çıkan bir ilişki ihtimali de seni bir anda sudan çıkmış balığa döndürebilir. Ya da şöyle algılayalım, sen geçmişte tanıdığı fakat uzakta olan bir insanı çok isteyebilirsin ama karşı taraf bunu istemeyip sen de kendi içinde hani bir türlü istediğini elde edememenin getirdiği bir hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalabilirsin. Bunu da söylemiş olayım. Yani ama akışa bırakacaksın. Yani netleşmiyor, bir türlü bir şeyler ilerlemiyor ama dediğim gibi kendi içinde yürüyüp giden bir durumda söz konusu olacak gibi duruyor. Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkilere baktığımızda evet artık ruhunuzda gerçekten bir şeyleri tüketmişsiniz. Artık gerçekten bir şeyleri öldürmenin çabasındasınız. Aslında bu ilişkiyi tekrar etmenin, bu ilişkiyi devam ettirmenin bir anlamı olmadığının çok farkındasınız. Ama karşı tarafta işte bir şey noktasında ne sen ne yapabiliyor, ne sensiz yapabiliyor. Yani iki tarafında aslında burada ikinizin de aynı şekilde bir kısır döngünün içinde olduğunu söylüyoruz. Çünkü kendinize gerçek duygularınızı, kendinize ve karşı tarafa çok aktarma konusunda sıkıntınız olduğunu söylüyor bu hafta kartlar. Şimdi arkadaşlar ben tılsımlar yapıyorum. Yani 5 yıldır uğraşıyorum bunlarla. Aşk için, özgüven için, bolluk, bereket için, sağlık için, işte atıyorum kendi özdeğer, öz sevgini bulmak için bu tarz tılsımlar yapıyorum ve sembollerle yapıyorum. Hani muska gibi yapmıyorum. Bunlar tamamen sembollerin getirdiği bir güç olarak, bu enerji gücü olarak inanıyorum. Bunlardan faydalanmak isterseniz aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çünkü bunu neden söyledim size? Dediğim gibi kendinize ve karşı tarafa bence gerçek duygularınızı aktarma, hak ettiğiniz olanı almak adına onun gitmesinden korkarak sürekli kendinizi baskılama ve pasifize etme durumu söz konusu olacak. O yüzden bir kendini geri çekeceksin ama bu geri çekme artık hakikaten bir tükenmişlikle söz konusu.
Karşı tarafta bunun farkında olacak ve o pişmanlıkla hakikaten gelecek. Ben size söyleyeyim. Bir şeyleri toparlamak, hani çarşambadan cumartesiye kadar toparlamak her şey çok güzel. Ama senin eğer üçüncü şahıslarla ilgili bir şüphen varsa diyorum, bakın herkes aynı şeyi yaşamayacak. Varsa sen bunu pazar günü ortaya çıkaracaksın ya da öyle bir şey olacak ki o bunu yalanlasa da sen artık bir şeyleri anlar hale geleceksin. Peki biraz da iş, para, kariyer konuşalım. Baktığımız zaman maaşlı çalışan arkadaşlara, evet siz bu hafta bakın hakikaten çok şanslı olacaksınız. Eğer ki bugüne kadar hak etmediğiniz ya da hak ettiğip almadığınız bir şey varsa onu alma şansınız yüksek. Bu bir zam olur, kariyer olur, hani iş yerindeki koşulların iyileştirilmesi olur. Bununla ilgili Perşembe günü güzel bir fırsat var. İş değiştirmek isteyen arkadaşlar hafta sonu cuma ya da cumartesi böyle bir şansın varlığı görünüyor ve hakikaten de olursa da güzel olacak gibi duruyor. Ama ben işimden memnunum, buradayım dediğim gibi bazı sorunların çözülmesi, bazı böyle stabil olan, sizi boğan ve bir türlü üstesinden gelemediğiniz bir şeyleri toparlamak adına da iyi bir zaman dilimi gibi görünüyor. Ticaretle uğraşan arkadaşlar, küçük esnaf, siz bu hafta bayağı şanslısınız ama bir rakibiniz olabilir, arkanızdan çevrilen bir şey olabilir, şikayet olabilir. Bunlarla da boğuşmak zorunda kalacaksınız gibi duruyor bu hafta. Buna dikkat edelim. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar, evet uzakla ilgili, yani bir anlaşma yaptığınız iş ortağınız varsa, uzaktaysa bununla ilgili ciddi sorunlarla uğraşacaksınız. Bunu da söyleyeceğim. Evet, iş bulmak için pazartesi, salı, perşembe, cumartesi bu günler sizin için gayet iyi görünüyor. Aile, dostlarımızla olan ilişkilere baktığımızda evet bazı kırgınlıklar, araya giren, dedikodu yapan, yanlış anlaşılmalardan kaynaklı bir şeyleri bayağı bir bu hafta bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Hakikaten artık sevgide birazcık eksik kalmak, yarım kalmakla ilgili bazı durumlar olabilir ama hafta sonu bir kadınla konuşup bu işi çözüme kavuşturacaksınız gibi duruyor. Peki ev, emlak, arsa konularında bu hafta özellikle salı ya da perşembe çok şanslı olacaksınız. Miras konularında bir kadın ortalığı karıştırabilir ya da dişil enerji bir ortalığı karıştırabilir. Tam çözdüm derken bir perşembe günü sorunla karşı karşıya kalabilirsin. Araba almak bir arkadaşın, bir tanıdık vasıtasıyla olursa senin için gayet iyi duruyor. Sırt ve iskelet sistemiyle ilgili ağrılar ve rahatsızlıklara birazcık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.